Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ruby. Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün vlog çekeceğim arkadaşlar. Bakın burası benim mükemmel güzel küçücük evim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yatağım var ve bilgisayarlarım var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kıyafet dolabım. Ve içinde bunlar var. Hemen bunları da böyle atalım hatta. Bir tane olur da yaratık falan saldırırsa onları giyiyorum arkadaşlar. Siz de zaten videolarımda görmüşsünüzdür. İşte bu kadar. Bu alt kısımda böyle bir şey var. Böyle pembe bir şey. Kapatalım bunu. Şöyle dışarı çıkalım hemen arkadaşlar. Kapıyı da kapatalım. Kapım da çok güzel, böyle görünmezlik kapısı arkadaşlar. Görüyorsunuz. O kadar şeyim ki kapıya evim diye yazdım. Evimi kaybetmeyeyim diye arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok komiyim arkadaşlar. Neyse yolumuza devam edelim arkadaşlar. Birazcık size köyden bahsetmek istiyorum. Burası benim büyük annemin köyü arkadaşlar. Beni kendisi çağırmıştı ama büyük annem maalesef e, vefat etti arkadaşlar. Yani çok üzücü bir şey arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu gerçekten. Bir anda oldu. Neyse birazcık gezelim. <laughs> Şu tiplere bakar mısınız arkadaşlar? İki tane Mahmut yan yana. <laughs> Tiplere bakın ya.
Hey gel buraya evlat.
Ha?
Hey sana diyorum.
Bana mı? Sen mi diyorsun?
Hayır hayır, aptal solundaki.
Ha sen mi?
Evet.
Doğru mu?
Evet evet doğru.
He merhaba.
Şş, şu yerdeki şeyi alsana, işitme cihazını.
İşitme cihazı mı?
İşitme cihazı da değil hatta.
Ne o?
Onda insanların içine giriyorsun. Çok değişik bir şey. Zaten evet, istediğin kişinin
İnsanların içine mi giriyorum? İstediğim kişiyi içine nasıl, ne yapıyorum yani içine girip?
kontrol ediyorsun.
Nasıl, robot gibi mi?
Aynen dostum.
Gerçekten mi?
Aynen.
Fiyatı nedir?
Fiyatı mı? Hadi sana beleş olsun.
Beleş mi?
<laughs>
Ya gerçekten teşekkür ederim dostum. Eğer gerçekten öyle değilse var ya sonradan bozuşuruz ha.
Tamam tamam.
Aa, bana beleşte bir şey verdi. Kesin bu kötü bir şey arkadaşlar. Seni köyden kovacağım. Bunu hatırlat. Şaka yaptım.
Ne?
Eğer gerçekse kovmayacağım. O zaman ben bunu kimin üstünde deneyeceğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım. Hemen tahmin edin. Sizce ben bunu kimin üstünde deneyeceğim? Hadi bakalım yorumlara yazın. beş saniyeniz var. Sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti arkadaşlar süreniz. Yorumlara yazın bakalım kimler doğru bilmiş. Tabii ki Urdin'in üstünde deneyeceğim arkadaşlar. Benim canım arkadaşım Urdin'in üstünde. Onu birazcık kontrol edeceğim. Birazcık robot şeklinde çevireceğim. Ve onu kontrol edeceğim. Eğer dediği gibiyse, eğer gerçekten şu Mahmut'un dediği gibiyse arkadaşlar. Bunun evinin kapısı nereden giriliyordu? Buradan mıydı? Evet. Hemen kapıyı çalalım öncelikle. Kapıyı çaldım arkadaşlar.
Hoppa, kim içeriyse gelsin buraya. Eğleniyor muyuz beyler?
Ne, ne oluyor lan içeride? Arkadaşlar içeride parti veriyor herhalde bu Urdin. Urdin kapıyı açar mısın dostum? O kapıyı kırdı.
Gel dostum, senin içine kapıyı kırarım.
Ne yapıyorsunuz?
Ya da eğleniyor muyuz köylüler?
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Mahmutlarla beraber parti yapıyor. Ben evde tek başıma oturayım, sen parti yap. Beni hiç çağırma.
Neyse şu Mahmutlara söyle bir izin versinler bize. Gel dışarıda seninle konuşmamız gereken bir şey var.
Bırakın lan dostum.
Aha, parti bitti herhalde.
Tamam geliyorum tabii ki de. Parti daha bitmedi dostum ya.
<laughs> İçeridekilere bak ya, tiplere bak, çok komiksiniz lan.
<laughs> Tabii ki de.
Beni davet etmemişsin, beni çok üzdün.
Sen de önceki videoda beni yalnız bıraktın.
Evet tamam, özür dilerim. Neyse gel sana bir şey diyeceğim. O elindeki ne ya?
Ne diyeceksin dostum? Boşver dostum.
Dostum onu yoksa partide mi kullanıyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse bak sana Mahmut çok kötü bakıyor.
Ne bakın.
<laughs> Arkadaşlar kavga edecekler şimdi ya. <laughs> Tamam tamam bir şey yok, karışma, o bizim köyümüzden.
Neyse sen ne diyeceksin ya?
Gel burada gizli bir şekilde konuşmamız lazım.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet. O öndeki ne dostum?
Şimdi hazır mısın? Bu ne işe yarıyor biliyor musun? Bunu sana böyle yapacağım şimdi, izle bak, fırlatacağım ve seni kontrol altına alacağım. Hazır mısın? Al bakalım.
Evet dostum. Aa.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bir şeyler oluyor. Sanırım işe yarıyor. Mutasyon geçiriyor gibi tipi var. He?
Aa.
Olamaz, kötü bir şey olmaz umarım. Urdin.
Buyurun efendim.
Aa arkadaşlar, buyurun efendim dedi. Gerçekten işe yarıyor olabilir. Urdin, bana elma verir misin?
Elma nereden bulayım?
Elma bilmem, bul işte ya.
Elbette seve seve. Al sana elma.
Hani? Aa, gerçekten işe yaradı. Aa, Mahmutlar geldi. Çabuk buradan kaçalım. Beni takip et Urdin. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Tabii efendim.
Bunlar da burada şimdi seni kontrol ettiğimi görürse sonra birbirlerini kontrol etmeye başlarlar ya, Allah Allah. Gel gel buraya gel, buraya gel. Elma verdi bana ya, yiyeyim bari. Aa yiyemiyorum, karnım tok ya. Neyse eve götürürüm artık ya. Teşekkür ederim dostum. Urdin, şimdi sana bir şey diyeceğim. Hazır mısın?
Buyur de.
Buyur de, çok korkunç söyledin ama ya.
Nerem korkunç benim.
Neyse. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Şuradaki Mahmut'u görüyor musun?
Mahmutlar.
Bak şurada Mahmut var bir tane.
Mahmutlar evet.
Evet. Ona saldır, onu döv.
Neyle döveyim?
<laughs> Tamam, istediğin gibi döv.
Kılıçla döveyim mi?
Yeter ki döv. Kesebilirsin yani.
Gel lan buraya.
<laughs> Arkadaşlar işe yarıyor gerçekten.
E, e, e.
<laughs>
Gel buraya.
Ne oldu, vuramıyor mu? Robot bozuldu mu yoksa? <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız?
Diş.
Vurmakta zorluk çekiyor ya. Aa öldürdü. Niye öldürdü?
Seni de öldüreyim mi?
Hayır hayır hayır. Urdin sakin ol, benim.
Tik tik tik.
Urdin gel buraya. Arkadaşlar kontrolden çıktı sanırım. Urdin gel buraya. Urdin iyi misin?
Evet iyiyim.
Tamam sakin ol, benim kontrolüm dışına çıkma. Gel beni takip et çabuk. Çok bir şey, çok güzel bir şey gördüm, onu kırmanı istiyorum.
Elbette. Tabii ki de.
Bak burada bir şey var, tuvalet var.
Tuvaletimi kıracağım.
Hayır, burada arıza var moruk yazıyor, bak görüyor musun?
Arıza var moruk.
<laughs> Onu kırmanı istiyorum. Bunu Mahmutlardan biri asmış. Kesinlikle herkes buraya tuvaletini yapmaya gelecek ve arızalı olduğunu göremedikleri için çok kötü şeyler sonuçlanacak. <laughs> Gerçekten güzel. Hadi gel o zaman. Yola devam edelim. Başka şeyler yapalım ya.
Ha ha ha. Hadi yapalım.
<laughs> Gel bakalım buraya.
Geliyorum.
Arkadaşlar aklıma ne gel bir şey gelmiyor ya. Aslında çok şey var aslında. He, buldum. Şuranın üstüne çık merdivenle.
Evet.
Tamam mı?
Nerenin?
Buranın üstüne çık, çatının üstüne. Oha! Arkadaşlar, verdiğim şeyden dolayı uçma şeyi de var. Keşke bir tane de bana olsa. Nereye düştün? Üstüne çıkmanı istedim ama.
Aa, bacağım, kafam.
Bacağım mı kırıldı dostum? Bakayım, bir şey yok. Yamulmamış. Devam edebilirsin. Üste çık.
Üste mi çıkayım?
Evet, çatının üstüne çık. Çok eğlenceli şeyler olacak arkadaşlar.
Elbette.
Yorumlara yazın bakalım. Ne yapmadım, ne yaptırmamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben de hemen bakacağım yorumlara, ona göre yaptıracağım. Çıktı mı çatıya?
Evet, çıktım.
Seni göremiyorum ki ya.
Çatıdayım.
Heh, tamam. Şimdi de ki Mahmutlar sizinle hesaplaşacağım oğlum, işiniz bitti diye bağır.
Mahmutlar, işiniz bitti.
<laughs>
Sizinle hesaplaşacağım.
Arkadaşlar kesinlikle dayak yiyecek biraz. Oha, ne çabuk geldin. Arkadaşlar biraz sonra Mahmutların hepsi toplanıp kesin bunun evine baskın yapacak ve evini yakacak. Bunu köyden kovacaklar. Ama tabii ki ben böyle bir şeye izin veremem.
Aa,
Ne oldu? Hayır. Arızalandı mı? Olamaz. Buraya düşürmüş.
ne oluyor bana ya?
Hemen saklayayım bunu. Urdin, iyi misin?
Dostum bana neler oluyor ya?
Bir şey olmadı ya Urdin.
Allah Allah, neyse.
Sadece seninle bir konuşma yapacaktım da sen uyuyakaldın bir anda.
Hmm. Tamam dostum ya, ne bileyim birden bay baygınlık geçirdim herhalde.
<laughs> Neyse al ya, bu da benden sana hediye olsun, al.
Hediye mi?
Evet.
Tabii ki de dostum, sağ ol.
<laughs> Evet, tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yine başladık arkadaşlar. Şimdi daha çok eğlenceli şeyler yaptırmak istiyorum. Ne yaptırsam ne yaptırsam.
Ne istersiniz efendim?
Buldum, gel gel gel. Çabuk buradaki blokları kır. Bu evi kır.
Evimi kırayım.
Evet, yani her yerine değil de böyle şey yap. Parçala böyle etrafını falan. Lav olan kısımlarını parçalama, yakarsın.
Seve seve.
Hayır, orayı parçalama demiştim. Tamam, parçala parçala. Allah bilir hangi Mahmut'un evi arkadaşlar burası. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli ya. Ama sonra da tabii ki bunları inşa edeceğiz yani mecburen arkadaşlar. Sadece eğlence amaçlı. Urdin'i kontrol ediyorum ne de olsa. Aa, burada bir tane sandık varmış ya. Allah Allah, ne varmış içinde? Oo, elmalar falan var. O cebat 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 ne lazım olur. Olamaz, yaktım burayı. Çabuk burayı temizle. Çabuk çabuk çabuk. Etrafına küpler koy buranın. Hemen.
Maalesef bunu yapamam.
Neden?
Yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Hayır, yapamam.
Hayır bak ben yanıyorum şimdi, olamaz ya. Arkadaşlar ne yapacağım ne yapacağım, kontrolden çıktı bu.
Üzgünüm.
Hayır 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 hayır, kırmam lazım, şunları kıracağım. Anca bunlarla kapatırım arkadaşlar. Olamaz.
Yanıyorum.
Yanma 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 yanma, sakın yanma.
Yanıyorum.
Buraları şey yap.
Yanıyorum.
Buraları şey yap, buraları şey yap.
Yanıyorum.
Olamaz arkadaşlar, her yer yanıyor. Hayır kırılmıyor da kırılmıyor da, olamaz, neden kırılmıyor?
Yanıyorum.
Büyülü arkadaşlar. Aha kırıldı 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 kırıldı. Aldım aldım aldım.
Hemen şöyle. Tamamdır arkadaşlar, herhalde daha lav fazla yayılmaz diye düşünüyorum. Heh, aferin sana. Şimdi her yeri tsunami yaptın, lanet olsun. Kaç kaç kaç.
Ne oluyor?
Hayır, tsunami oldu her yeri. Ora kova, boş kovayla kapat orayı Urdin. Kontrolün dışında kalma hadi.
Kapatamıyorum. Bozuluyorum, yardım et.
Hayır bozulma, gel buraya. Çabuk yanıma gel.
Gelmeye çalışıyorum.
Çabuk gel, çabuk gel. Hayır. Arkadaşlar Urdin'i kaybedeceğiz sanırım.
Aa,
Gel buraya, gel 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 gel. Urdin çabuk o sana verdiğim şeyi bana geri ver.
neyi?
Az önce sana bir tane kontrol etme şeyi attım, büyüsü. Onu bana at.
Onu nasıl vereceğim bilmiyorum.
Nasıl vereceğini bilmiyorsun ya, cebine koymadın mı?
Aa,
Heh, aldım aldım aldım. Kendine gel Urdin. Kendine gel, kendine gel. İyi misin?
sen kimsin?
Benim Urdin, Ruby'yim ben.
Ruby.
Evet çabuk ol, bana yardımcı ol.
Neden yardımcı oluyorum ya?
Şuradaki küple kapat burayı.
Bir dakika.
Az önce tsunami yaptım. Burayı boş kovayla boşaltman lazım.
Allah Allah, ben seni tanımıyorum ama neyse dur.
Nasıl tanımıyorsun ya? Şurayı boşalt hemen, çabuk ol. Az önce kendi elinle yaptın. Heh.
Ben mi yaptım bunları?
Evet sen yaptın. Çabuk boşalt orayı. Aferin aferin aferin, hızlı.
Yardım et sen de bana.
Yardım eden boş kovam yok benim.
Olamaz.
Çabuk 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 çabuk. Hızlı yap, hızlı. İstiyorsan bana at, ben yapayım hemen hızlıca. Şu an arkadaşlar kendisini hissetmiyor diye düşünüyorum. Olamaz ya, her yeri su içinde bıraktın Urdin.
Aa,
Tamam mı, attım? Nerede? Heh tamam.
attım.
Aldım aldım aldım. Ama bana su kovasını atmışsın. Heh tamam. Arkadaşlar her yeri su yapmış ya. Allah Allah. Bir daha ben buna böyle büyü yapmam arkadaşlar ya. Olamaz. Olamaz, su beni uçuruyor arkadaşlar, inanılmaz. Şöyle arkadaşlar temizleyeyim iyice. Tamamdır, herhalde bitti sayılır. Arkadaşlar bayağı kova çıktı su. Tamamdır, bitti. Tamam, kurtardım sonunda şehri tsunami'den. Heh tamamdır Urdin ya. Sana bir tane kontrol etme büyüsü verdim. Onun sayesinde robot gibi oldun ya. Ben benim verdiğim komutlar sayesinde hareket ediyordun. Özür dilerim dostum ya.
Nasıl ya?
Biraz
Dostum, niye böyle bir şey yaptın ya?
yani bilmiyorum ya, bir tane büyücü Mahmut vardı, ondan aldı, beni çağırdı.
Hangi Mahmut? Göster bakayım onu.
Boş ver boş ver, onu sonra yaparız.
Göster göster.
Onu beraber keseceğiz sen de, merak etme. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün gördüğünüz gibi Urdin'i kontrol ettim o büyücü sayesinde. Sonunda kötü şeyler oluyor diye az kalsın köyü yakıyorduk. Babaannemin köyüydü ya. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın canım arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.